Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. üç Kasım iki bin yirmi üç günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Güzel bir montajın sonundayız arkadaşlar. Kombi ve panel dediğimiz montajı yaptık. Yeni bir dairemizin kombisi Buderus G B sıfır altmış iki arkadaşlar. Kalde pirinç kolektörlerimizi taktık. Doğalgaz boruları çekiliydi. Doğalgaz borusuyla hiçbir işlem yapmadık. Peteklerimiz de demir döküm Plus arkadaşlar, on yıl garantili. Burası Mamak Ege Mahallesi. Şöyle de manzaramız var. Müşterimizin evi de hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Eğer ki Buderus'ta karar verdiyseniz arkadaşlar kesinlikle G B sıfır altmış iki ve yüz yirmi iki modelini tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bacamız yüzde iki, yüzde beş yukarı doğru meyilli gidiyor. Gaz fleksimizi bağladık. İşte alt bağlantılarını bağladık arkadaşlar. Kolektörümüzü topladık. Şöyle odalardaki peteğimizi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle antrede bir tane peteğimiz var. altı yüze sekiz yüz. Şöyle oturma odasında altı yüze bin yüz var bir tane arkadaşlar. Dediğim gibi müşterimizin evi de hayırlı olsun. Gerçekten güzel. Allah herkese böyle bir ev nasip eder inşallah. Şöyle çocuk odası arkadaşlar bir metre. Şöyle bir çocuk odası daha beş yüze bir metre arkadaşlar. Burası da hem de peteklerin bir eve ne kadar kaç metre gittiğini arkadaşlar şöyle bin yüz, beş yüze bin yüz yatak odası burası da. Şöyle ebeveyn banyosu var. Burada ee, havlu pan yok, sadece şöyle arkadaşlar banyo da var. Kapının arkasında bir saniye. Şöyle arkadaşlar. Şöyle de havlu panımız var. Buranın banyosu da böyle gerçekten müteahhit güzel bir işçilik yapmış. Dört dörtlük arkadaşlar. Salonumuzda da iki tane peteğimiz var. Şöyle altı yüze bin iki yüz arkadaşlar. Bir tane burada. Bir tane de burada. Burası da böyle oldu. Az önce buranın rolevesini, projesini önceden çizmiştik. Doğalgaz saat montajımızı da yaptık. Şöyle güzel bir şekilde saatimize taktık arkadaşlar. Kombimizi ön çalıştırma yaptık. Yarın başkent gaz gelecek. Onayladıktan sonra servisi göndereceğiz. Servisimiz de garanti başlayacak arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Yoğuşma giderimiz sol tarafta ne güzel müteahhit çekmiş. Havalımızı koyarak güzel bir şekilde onu da bağladık. iki amper sigortamızı bağladık. Şurada kiriş olduğu için doksan derece dirsekte şöyle bir buçuk metre ilave bacamızla montajımızı bitirdik arkadaşlar. Dediğim gibi burası Mamak Ege Mahallesi.
Yeni yeni yapılaşmalar var. Şöyle etrafı da çekiyorum ki yarın bu taraflara yine montaja geldiğimizde müşterilerimize sizin binada yapmıştık diye gösterelim diye arkadaşlar. Karşı taraf Bademlik. Burası İmrahor. Yukarısı İmrahor'ya geçiyor. Şu karşı taraflar Türközü, sol taraflar Kırk Konaklar, Sancak Mahallesi'ne doğru geçiyor arkadaşlar. Şuralar yine Mamak, Mutlu Mahallesi taraflar, Zabıta blokları yukarı doğru caminin arka tarafları. Dediğim gibi Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen ee, buyur abi söyle, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Allah razı olsun.
İyi günlerde kullan. Gerçekten güzel bir montaj oldu.
Takip edip gelmeyi unutmayın.
Sayfamızı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Lütfen kanalımızı, sayfamızı takip etmeyi unutmayalım. Instagram'dan, işte Facebook'tan olsun. İnternet sitemiz var arkadaşlar. ankara kombi pazarı nokta com. Oradan da bakabilirsiniz. Videolarımızı da yüklüyoruz. Müşterimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Abicim söylemek istediğim bir şey var mı?
Ellerinize sağlık. Gerçekten çok memnun kaldık. Herkese önerebileceğim bir kombi arkadaş. Kendi evine taktığı gibi bütün her şeyi özenle yapmıştır. Teşekkür ederim hepsine.
Ben teşekkür ederim. Ne demek efendim? Herkese iyi günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Buradan sonra ikinci montajımıza geçiyoruz. Yine bu taraftayız. Mamak General Zeki Doğan Mahallesi'nde E C Studios kombimizi takacağız. Oraya geçiyoruz. Oradaki montajımızda, videomuzda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.